Alışkanlık haline getirmeniz ve gün boyu mutlu kalmanızı sağlayacak besinler. Bu besinleri tükettiğinizde siz de mutluluk hormonunuzu arttırabilirsiniz. Seratonin hormonunun vücutta çok düşük ya da yüksek seviyelerde olması hem fiziksel hem de psikolojik sağlık sorunlarına sebep olabilir. Mutluluk hormonu olarak da bilinen seratonin, sindirim sisteminde yer alarak sinir hücreleri arasında sinyaller yani mesajlar gönderen ruh hali, bağırsak hareketleri, uyku ve cinsel istek gibi vücut fonksiyonlarında anahtar rol oynayan bir kimyasaldır. Seratonin, beyin içerisinde bulunan merkezi sinir sisteminden vücuda mesajlar taşıyarak fonksiyonların işlemesine yardımcı olur. Seratonin, kişinin mutluluğuna da etki ederek hafızayı, öğrenmeyi etkiler. Bunların yanında uyku kalitesi, cinsel davranışlar ve vücut ısısının dengelenmesinde önemli rolleri bulunur. Vücutta seratonin eksikliği ya da düşüklüğü durumunda çeşitli hastalıklar görülebilir. Yeterli miktarda seratonin olmaması durumunda anksiyete, depresyon veya mani gibi çeşitli ruhsal durumlarla karşılaşılabilir. Seratonin dengesi bozulduğunda sindirim sistemi problemleri yaşanabilir. İnsan vücudunun sentezleyemediği triptofandan üretilen seratonin besinler yoluyla vücudumuza alınır. Seratonin ruh halinden vücut fonksiyonlarının çalışmasına kadar her alanda etkilerde bulunarak uyku kalitesinin artmasına ve sindirim sistemi problemlerinin düzenlenmesine yarar sağlar. Doğal bir ruh hali dengeleyici olan seratonin, dopamin gibi mutluluk hormonları arasında yer alır. Kaygı seviyesini düzenlemeye, mutluluğu arttırmaya, yaraları iyileştirmeye ve mide bulantısını azaltmaya yarayan vücutta fizyolojik ve psikolojik birçok etkisi bulunur. Peki serotonini yani mutluluk hormonumuzu nasıl arttırabiliriz? Hangi besinleri tüketirsek mutlu oluruz? Besinleri sıralamadan önce bu tür yararlı içeriklerin devamı için beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Badem. Bademin içerdiği sağlıklı yağlar, vitamin ve mineraller mutluluk hormonunu yükseltir. Özellikle omega üç ve omega altı yağ asitleri, magnezyum içeriği ve triptofan asidi ruh halinizi değiştirecektir. Yoğurt. Önemli bir probiyotik kaynağı olan yoğurt, mutluluk hormonunuzu arttırır. Bağırsak sağlığına olan desteği sayesinde daha iyi hissedersiniz. Bağırsaklarımız seratonin üretiminde önemli rol oynar. Seratonin üretiminin yaklaşık yüzde doksanı bağırsaklarda gerçekleşir. Bağırsaktaki faydalı bakterilerin dengeli bir şekilde devam etmesi ruh halinize yansıyacaktır. Sağlıklı bir bağırsak, seratonin üretiminin düzenli ve yeterli olmasını sağlar. Ayrıca yoğurttaki B altı vitamini, seratonin üretimi için gerekli olan triptofan amino asidinin beyin tarafından kullanılmasına yardımcı olur.
Yeşil yapraklı sebzeler. Ispanak, lahana, domates, turunçgiller, kivi gibi besinlerin tüketimini artırabilirsiniz. Bu besinler ve diğer yeşil yapraklı besinler C vitamini takviyesini arttırarak güne daha mutlu ve enerjik başlamanızı sağlayacaktır. Bitter çikolata. Bitter çikolatanın içeriğindeki feniletilamin maddesi mutluluk hissi üzerinde önemli bir etkiye sahip. Beyinde endorfin salgılanmasını sağlayarak stres ile başa çıkabilmenizi kolaylaştırır. Stresi azaltırken mutluluk hormonunu da arttıran bu durum enerjinizi de arttıracaktır. Uzmanlara göre de mutluluğu artırmak için beslenme alışkanlıklarınızı değiştirmelisiniz. Muz. Muzun içerisindeki triptofan amino asidi seratonin üretimi için büyük önem taşır. Triptofan, beyin tarafından seratonin üretiminde kullanılır. Yani muz tüketimi vücudumuzda daha fazla triptofan sağlayacaktır. Muz sadece sağlıklı bir besin olmakla kalmıyor, ruh halinizi de destekliyor. Videomuzu yararlı bulduysanız beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.